Evet, uzun bir süre sonra bir video çekmek iyi gelir. Bir yerden başlamak lazım. Ancak bir süredir kendimi toparlama arifesindeydim. Bu tam toparlanmış halim değil ama e, yaklaştım belki de. Nasıl bir video çekeceğim, ne konuşacağım veya ne anlatacağım konusunda bir fikrim yok. Sadece bir deneme çekimiymiş gibi başlayıp e, belki biraz içimi rahatlatırım. Kimseyle paylaşmadıklarımı belki burada içimi dökerek kendi kendime motive olurum diye düşündüm. Ee, bir seneyi geçtim, Ayvalık'tayım. Ayvalık'a geliş sebebim ve kalış sebebim ikisi birbirinden çok farklı. Geliş sebebimin arkasında yatan unsur, ona minnettarım. Beni buraya vesile kıldığı için var olsun, sağ olsun. Ee, İstanbul'a geri döndüm ama yapamadım İstanbul'da. Olmadı yani. Sanki burada bir şeyler yarım kalmış gibiydi. İki gün zor dayandım. Sonra geri döndüm. Zannediyorum ki de burada hedefim ne bilmiyorum ama hedefime ulaşmadan da buradan ayrılacağımı düşünmüyorum. Şimdi bir sokakta, bir kapının önünde oturuyorum burada. İşe gideceğim saat üç gibi. Böyle sokaklarda, dar sokaklarında Ayvalık'ın eski Rum evlerinin kapılarında serin böyle rüzgar esen sokaklarda oturmayı seviyorum. Bir tür medite ediyor beni kendimle kalmakta. Büyük rol oynuyor bu sokaklar ve kapılar. Bu taşlar. Hatta bu videoyu çekmeme sebep olan da burası, bu atmosfer, buranın aurası. Aslında bir ana konu seçip onun üzerine konuşmak gibi bir niyetim vardı en başta ama daha çok kendi içimi dökmekten yana bunu kullandım. Ve oradan devam edeceğim. Ee, dediğim gibi bir yıl oldu.
Geldiğim günden bir hafta sonra işe başladım. Ve hala çalışıyorum. Bir istikrarla. Of, tabii nefsim bazen konfor alanımı arıyor. Hala arıyor. Bununla ilgili köreltme çabalarım devam ediyor. Ama başarılı olduğumu düşünüyorum. İyi gidiyorum yani. Ee, bir evim var artık. Sonunda bir evim olabildi. O bir yıl boyunca nerede yaşıyordum? Orası başka hikaye. Başka hikayeler daha doğrusu. Yazı yazmaya yeniden başladım. Şiir yazmaya yeniden başladım. İçimi dökme videoları işte şimdi olduğu gibi tekrar baştan başladı. Tekrar Serhat kendine gelmeye başladı bir yıl sonra. Ben bir ruhsal kaza geçirdim. Bunun adı herhalde o. Ruhsal kaza. Trafik kazası gibi bir kaza yani. Gittim bariyere çarptım. Bilerek çarptım. Çünkü çarpmak istiyordum. Çarparken yan koltuğumdakileri de götürdüm. Bilmiyorum onlar kendine gelebildi mi? Gelmiştir. Ya da geliyordur. Efendime söyleyeyim. E şimdi ne olacak? Ne olacak? Yola devam edeceğiz. Ama bir şeyler olacak ama bir şeylerin olma endişesi veya kaygısıyla yolda değilim. Sorarsam kendime nasıl gidiyor hayat? Böyle şey, bir akıntıya kapılmış gibi. Ama güzel bir akıntı. Zaten ben severim böyle akıntıları hayatta. Şimdi de böyle. Birçok arkadaş diyebileceğim insan edindim o süreçte. Bu süreçte. Sonra bunlardan bazılarına dost dedim. Sonra bu konuda bir geçmem gereken bir eşik vardı zannediyorum. Çünkü zannetmemin sebebi hayatın bunu bana göstermesi oldu. Şu an o dost dediğim, arkadaş dediğim insanlarla görüşmüyorum. Daha doğrusu onlar benimle görüşmüyor. Onlar benimle görüşmemesinin sebebinden dolayı ben de artık onlarla görüşmüyorum. Onlar da haklı belki. Ben de haklıyım onlardan yana. Onlarla görüşmemekten aldığım karardan dolayı.
Dobby var. Ee, çok kısa bir zaman önce bir köpek sahiplendim. Ona dost diyebilirim belki. O gerçekten çıkar ilişkisi olmayan bir canlı. İnsan gibi değil yani. Gerçi onun çıkar ilişkisi de sevgi ve mama ama köpekler iyidir. Kediler de iyidir. Hayvanlar iyidir ya. Şey çok kötü ama. Hani diyor ya. Onlar ki hayvandan daha aşağıdırlar. Bazı insanlar var işte. Onlar hayvandan daha aşağıdırlar. Hayvan bile olamamış yani. Neyse onu boş ver. Oralara girmeyeceğim. <sighs> Yazın daha bir güzel. İnsan daha çok kendiyle kalabiliyor kıştan. Bence Ayvalık herkesin kendi içsel dünyasında bir sahiplendiği bir hissiyatı mutlaka vardır. Benim gibi düşünen veya benim gibi hissedenlerle. Ayvalık'ta olmaktan memnunum. Yani burası çok benlik. Belki ileride bireysel olarak kendi telaşlarımı ticarete çevirirsem daha da ballı kaymak olur. Şu anda da iyi. Her şey yolunda. Mutluyum çalışmaktan ve çalıştığım yerden, ekip arkadaşlarımdan. En azından bu durum içerisinde herkesin bir çizgisi var. Ve herkes o çizgiyi korumak için yeteri kadar olgunlaşmış. Zannediyorum bundan sonra arkadaş edineceğim veya dost diyebileceğim insanların olgunluk seviyesine göre ve insani sıfatlarının temelinde yatan dayanaklara göre edineceğim. Dostluklarımı kuracağım ve arkadaşlıklar edineceğim. Bu konuda biraz muzdaribim çünkü hayatımda hiç deneyimlemediğim e, ikili ilişkilerde bulundum. Aşk defterini kapattık mesela. Bu da bence bir olgunluk mertebesi. Aşk sadece ona duyulan da karar kıldık ve onun sana duyurduğu aşktan yana, yani aşık ve maşuğa bağladık işi.
Tabii küçük atraksiyonlar ve aksiyonlar hayatın renk paletinde olduğu için istemesen de üstüne sıçrayabiliyor bazen. O da sosyalleşme diyelim ona. Sosyalleşiyorum istediğimde. Başka ne yapıyorum ben? Tohum ekiyorum. Sarmaşık. Onları filizlendiriyorum. Bu beni çok motive ediyor. Çok güzel bir şey bitki yetiştirmek, tavsiye ederim. Acayip bir boyut. Onun filizlenmesi, büyümesi, açması, yapraklanması, uzaması, sulanması, cevap vermesi sana, karşılık vermesi güzel. Dedim ya, Dobby var. Dobby ile sabah ve akşam turları yapıyoruz Ayvalık sokaklarında. Bir tane de Dobby ile video çekerim belki. Ee, yani buralar bana iyi geliyor. Dinginliğimi çok iyi yakalayabiliyorum kendimde. Hatta şu an konuşmaya devam etmek yerine videoyu sonlandırıp bu eşsiz enerjiyi kendi içimde biraz daha toplamak istiyorum. Kendimde kalmak istiyorum. Bence yeteri kadar uzun bir video oldu. Şimdilik böyle ama tahminen bu videoların devamını getireceğim. Çünkü videonun başında dedim ya, yavaş yavaş kendime gelmeye başladım. Şimdilik hoşça kalın.